Hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar Nur Hanım, Selin Hanım.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hayırlı yayınlar.
Sağ ol.
Çok teşekkürler. Dinliyoruz sizi.
Ben 25-26 yaşındayım. 5 yıllık evliyim. 3 yaşında bir oğlum var.
Ses ne?
Eşimle son 3 senedir böyle ikimizde de bir kopukluk, bir cinsel isteksizlik, bir yani akşam eve geldiği zaman oturup çay içip sohbet.
Hanımefendi, bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Sözünüzü balla kestim.
Tabii.
Çocuğunuz mu ağlıyor?
Tabii. Yok, sesi geliyor sadece.
Ama bize geliyor ve biz
Hayır.
Ay.
üzülüyoruz.
Bir de şey değil mi? Ağlama sesi değil ama, değil mi bu?
Yok yok, hayır hayır, ağlama sesi değil, oyun oynuyor.
Ha, tamam. Tamam, peki.
Son 3 senedir yani böyle bir sohbet etmiyoruz. Çay içerken bir konuşmuşluğumuz yoktur. Eve geç geliyor, kahveye gidiyor.
Sizce neden peki?
Ya bilmiyorum. Yani ikimizde de bir cinsel isteksizlik. Eşim sürekli de bazen geç geliyor. İşten çıkıyorum diyor. Bakıyorum kahveye gidiyor, arkadaşlarıyla oturuyor.
Tipik, tipik yani, evet.
Evet, okey oynuyor.
Bunların hepsi sizinle hayatında mutlu olmadığını gösteriyor. Bir şeyler yok. Onlar eksildikçe temin dinlediyseniz dediğim gibi türlü çeşit yollarla insanlar kendilerine.
Ne eksilmiştir hayatlarında?
Muhakkak ki sizi tenzih ediyorum. Çoğu karısının bakımsız olduğunu, kendisine ilgi göstermediğini, sabah kahvaltısı çok komik ama Türk erkekleri yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kahvaltı hazırlamıyor bana diyor. Ben yemeği içmeyi severim. Benimle oturmuyor. Çok işte varsa çocuklara çok bakıyor. Bana değer vermiyor. İşte beni saymıyor. Kavgalarda veyahut da beraber olmak istediğim zaman beni reddediyor ya da hastayım diyor. Hasta da olabilirsin, reddetme hakkın da var. Ama bunlar ne yazık ki boşluk yaratıyor. O boşluklarda dışarıdaki tırmanan, nasıl diyeyim, binlerce kadın tarafından çok çabuk dolduruluyor. Ben isterim ki bu güzel güzel oyun oynayan çocuğunuz babasız kalmasın, kavga dövüşü görmesin. Size tavsiyemdir. Yine diyorum bakın bunu çocuklar, benim kitabım zaten satılıyor.
Hı hı.
Lütfen kitap diyeyim de anlayın. Kitap okuyacaksın evlilik üzerine. Nedir, ne değildir, neyim eksiktir, neden yapılıyor bunlar?
Evet.
Her şeyin bir sebebi vardır. Sakın unutma. Ben dört dörtlük kadınım. Dört dörtlük olabilirsin ama onun istediği, atıyorum. Mesela yemek çok güzel yaparım diyor, evim tertemiz. Ama kendine bakmıyor. Ama kendine bakıyor. Onu da yapıyorum, bunu da yapıyorum, hala gidiyor. Neden? Erkek katiyetle,
Siz televizyondan duymaya çalışın.
evet, erkek, evet, erkek istesen de istemesen de karısını sevmeyebiliyor.
Zihnin dağılıyor değil mi sesi duyunca?
Sen dört dörtlüksündür. O diyor ki ben buna bakmıyorum, şuna bakıyorum. Bunları söyleyemiyor insanlar birbirine ya da teşhis edemiyor sebepleri ya da bende bir eksik yok, onda var diyor. Hayır.
Evlilik ikili bir oyundur. Hayat oyunu diyelim. Şöyle, bu taraf işlemiyorsa bu duramaz ki ayakta. Ya da alkış diyelim. Alkış ancak iki el birden çalışıyorsa alkış oluyor. Biri böyle duruyorsa bu habire böyle vursun.
Bir ses çıkıyor.
Olmaz ki. Ondan sonra ne oluyor? İtişmeye kakışmaya başlanıyor. Hele gençler, sizi tenzih ediyorum, lütfen üzerinize alınmayın. Genel söylüyorum. Gençlikte yeni evliler, şimdiki nesil erkeğe vurmaya başlıyor. Vuramaz mı? Vurur ama vurulmaz. Vurdunuz mu? Her şeye hayır derseniz, hastayım, yorgunum derseniz, adama bir de hakaret ederseniz, %100 bile haklı olsanız evlilik yürümüyor. Çok üzgünüm. Başka türlü olmuyor. Ama illa onun dediğim olacak. Hayır, bunlar için evlilik terapisine gideceksiniz. Sizin gibi vakalarda terapiste ihtiyacı var.
Çok önemli tabii, bir yönlendiren olması lazım.
Evet. Evet.
Şimdi bu programda ki seyirciyi niye çok seviyorum biliyor musunuz? Mesela karı koca oturup bizi izleyenler var.
Ne kadar güzel.
Şermin Hanım'da olduğu gibi eşimle birlikte sizi izliyoruz demiş. Eşinizi de sizi de sevgiyle kucaklıyoruz. İyi ki varsınız. Hayat başka birinin hikayesini dinledikçe, eksiklerimizi gördükçe güzelleşiyor biliyor musunuz?
Aynen, aynen.
Çünkü biz orada kendi eksiğimizi, noksanımızı fark ediyoruz.
İnsan ama kendini bilemiyor.
Karı koca dinlediğiniz zaman çok daha güzel oluyor.
Evet. Tabii.
Çünkü neden? Karı koca birlikte fark ediyorsunuz.
Bak senin yüzünden dememek lazım yani.
Tabii.
Bak hep senmişin kabahatli. Meğer kadın idare edermiş. Yani erkek hiçbir şey yapmayacak mı?
Hiçbir şey tek taraflı değil.
O da ona uyacak.
Nilüfer Hanım demiş ki Nur Hanım kendimi geliştirmek istiyorum. Kursa yazıldım ama eşim izin vermiyor.
Ha.
Hiçbir açıklama da yapmıyor.
Olmaz.
Eşi diyormuş ki hayır gidemezsin.
Niye?
Nasıl ikna edebilirim diyor kocama.
Nasıl ikna edeceksin? Ben boş vaktim var. Evdeki hiçbir şey aksamayacak. Çocuklarımı ben göndereceğim, ben karşılayacağım. Ama benim kurslar, gittiğim kurs, istediğim kurs olabilir. Nakış kursu da olur, lisan kursu da olur. Benim kendime bir yatırım yapmam lazım. Ki daha iyi bir evlilik kuralım. Ki ben daha iyi bir anne olayım, daha bir eş iyi olayım.
Sana daha faydalı olayım. Hep pof pof.
Falan gibi.
Erkek erkeği pof pof.
E yok işte, çaren yok. İşine bakacaksın. Hepsi bu kadar.
Bedriye Hanım demiş ki ya çok tatlısınız. Aynen böyle yapmış. Heh. Bak aynen böyle. Heh. Bu saç modeli daha iyi olmuş demiş. Konuşma diliyle <laughs> yazmış bir de.
<laughs> Canım benim.
Çok tatlı.